Altınları nereye koydun Kandemir? Siz ne biçim ailesiniz Kandemir? Aklınla başın arası kaç santim? Kandemir, Kandemir. Kaytan bıyıkların olabilir, kadınlar karizmatik bulabilir. Nevizadeyim diye nedir bu hava? Seni bir gün çözeceğim, at bunu fava. Sen beni sevmiyorsun, ben seni seveceğim. Sen kovdukça ben geri geleceğim. Hamlet sen sen ben amcanım. Korsan sen sen ben kancanım. Al al al, Pacino musun Kandemir? Gel gel gel, kaşınıyor musun Kandemir? Ye ye ye, afiyet olsun Kandemir. Yo yo yo, ben bunu yemem Kandemir. Hayati, yeah. Beykoz, yo. Ne tarzımsın ne farzım, sünnetim bile değilsin. Şarkı dediğin böyle olur. Carlos'cum, Yarencim. Kandemir, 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 Kandemir. Al al al, Pacino musun Kandemir? Gel gel gel, kaşınıyor musun Kandemir? Ye ye ye, afiyet olsun Kandemir. Yo yo yo, ben bunu yemem Kandemir. Sana müziğimle cevap vereceğim demiştim Kandemir. İşte al. O da bu.
Yani ben performanslarını beğendim ama sırf tipine gıcık olduğum için hayır diyorum.
Vallahi ben özgün müzik çok severim. Haftaya bizi şaşırtmanı bekliyorum Hayati'cim. Ben evet diyorum.
Vallahi abi ben hakkını yemek istemiyorum. İzninle evet diyorum.
Vallahi benden bile sınıfı geçtin ha. Ben de sana böyle yapıyorum.
Sen nasıl buldun Baho? Rezalet.
<laughs> İnandın mı?
Cemile bizim nasıl?
Cemile harikaydın.
Sularınız gelmedi mi hala?
Yok hala gelmedi Kandemir Bey.
Biz konuştuk. Bir tanıdığı araya soktuk. Bugün gelecek.
Çok çok sağ olun.
Allah Allah. Bakayım şunu. Ne yapıyorsun? Görmedin mi? Harita vardı ellerinde. Ben gidiyorum.
Hayati nereye gidiyorsun?
Altınların peşine gidiyorum Cemile.
Hayrola Hayati Bey, gene ne işler çeviriyorsun?
Muhtar, hani Amerikan filmlerinde oluyor ya. Çabuk in o arabadan.
Ya niye?
İn. Nevizadeleri takip edeceğim.
Ya dur. Bak şimdi onu olmaz indireceksin, ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Bak yanda bire
Taktım.
Tak, el frenini indirdin mi?
İndirdim.
Heh, bire yanda hemen. Bak, görüyor musun ya? Ya patinaj çekme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?